Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi bundan sonra işimiz kolaylaştı. Bakalım, gelin bakın. Sülasi e, bina kaç baptı? otuz beş bab. altı bab
Sülasi
sülasi mücerret. Nerede bu şey ya? Hı. altı bab sülasi mücerret. Doğru mu? on iki bab sülasi mezit. Bir bab
Rubai
rubai mücerret. Üç bab rubai mezit.
Rubai
Kaç bab etti bakalım? altı, on iki daha altı, on iki, on sekiz. on iki, on sekiz. Tamam. on sekiz. Bir tane daha on dokuz. Üç tane daha yirmi iki. yirmi iki. Şimdi bu rubai mücerreti görüyor musunuz? Buna artı altı tane ekliyoruz. Bir. Şu tedahreceyi görüyor musunuz? Tedahrece. Dün okuduk. Buna artı beş tane ekliyoruz. Tamam mı? Bir de şu ihrancemeyi görüyor musunuz? Buna da artı iki tane ekliyoruz. Bakalım kaç oldu? yirmi iki. altı daha ekleyin. yirmi sekiz. iki daha ekleyin. otuz. beş daha ekleyin. otuz beş. Bitti mi? Bitti. Ne bunlar peki? Bu neyi ekledik bunları? Şöyle arkadaşlar. Bunları birebir şununla aynı çekiliyorlar. Yani bununla aynı çekiliyor. Bunlar bununla aynı çekiliyor. Çekimleri aynı. Birebir benziyorlar. Birebir benzediği için yani her şey aynı. Birebir benzediği için onların sınıfına katıyoruz. Yani bir daha e, zorluk olmasın, kolaylık olsun diye böyle bir şey yapmışlar. Şimdi önce bunları okuyacağız. Şu altı tane. Ne mülhak? Bunlara mülhak diyeceğiz. Mülhak katılmış demek. Elhaka yulhiku ilhakan mülhikun mülhakun. İlhak edilmiş, katılmış demek. İşte bunlara ne diyeceğiz? Altı bab rubai mücerrede mülhak bablar. Yani katılmış bablar. Ne demek katılmış? Şimdi normal arkadaşlar. Şurada sülasi mezit var. Sülasi mezit üç neviye ayrılmıştı. Birinci nevisi nasıl bab, nasıl fiillerdi? Birinci nevisi Sülasi mezidin birinci nevisi nasıl fiillerdi? Kendisine
İki almış.
birinci nevisi kendisine bir harf almış. İkinci nevisi iki harf almış. Üçüncü nevisi üç harf almış. Dolayısıyla birinci nevisi neydi? Üç artı bir. Dört harflerdi. Hangi fiillerdi onlar? Oho. Ekrame bir. Ferraha iki. Katele üç. Tamam mı? Ne yapıyorsun bilmiyorum ha. Tamam. Bunlar su gibi olması lazım. Su gibi tık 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 vermeniz lazım bunlar. Öyle olmaz. Çok çalışacaksın. Çok. Yani bunlar su gibi olacak yani. Elham'ı okur gibi okuyacaksın. Yani Fatiha'yı okur gibi okuyacaksın. Şimdi tekrar ediyorum. Sülasi mezit üç neviye ayrılmıştı. Birinci nevi ne, ne demekti?
Rubai.
Kendisine bir harf eklenenler.
Bir
Tamam. Kaç bapta o bapta? Kaç tane bapta onlarda? Üç. Ekrame babı, if'al babı, tef'il babı, if'al, tef'il, müfaale. Doğru mu? Heh. Normalde şu altı tanesi, şu ekleyeceğimiz altı tanesi yeri burası. Yeri neresi? Burası. Yeri burası. Yani bu aslında üç tane değil de altı daha dokuz tane olması lazım. Ama dedik ya bunun çekimi birebir ne gibidir? Bu altı tanesi birebir ne gibi çekiliyor? Dahrace gibi çekiliyor. Ruba-i mücerred dahrace var ya, aynı onun gibi çekiliyor. E madem birebir onun gibi çekiliyor, biz boş, buraya burayı boşuna kalabalıklaştırmayalım. Çok gözükmesin. Bunun yanına koyalım onu. Aynı bunlar gibidir diyelim ona. Anlaşıldı mı? Zaten göreceksiniz. Aynı bunlar gibi. Yani bunlar da dört harfli. Aynı dahrace gibi. Evet. Ee, bugün üç dört bab okuruz. Şimdi şöyle arkadaşlar. F, A, L. F, A, L. Birinci bab. Altı bab okuyacağız ya şurada. Birinci bab. F'nin önüne vav koyacağız. Ne olacak?
Feval.
Fevale. İkinci bab. F, vav değil de ne koyacağız?
Feyal.
Ya koyacağız. Üçüncü bab. F, A, L.
Vav'ı bu sefer nereye koyacağız? Şu araya koyacağız. Şu aynı lamın arasına. O zaman ne olacak şimdi? Fa'vele. Dördüncü bab ya'yı buraya koyacağız. Fa'yele. Gördün mü ne kadar kolay? Aynısı. Çekimler aynı olacak. Bak fev'ale babı. Fey'ale babı. Ondan sonra fa'vele babı. Ondan sonra fa'yele babı. Dördü bitti. Gördünüz? İşte bugün bunları okuyacağız. Ama çekim birebir ne gibi? Dahrace ile aynı olacak. Şunun aynı çekim olacak. Dahrace yudahricu dahraceten dediğimiz gibi havkale yuhavkilu havkaleten. Bak aynı. Sanki rubai mücerret gibi. Anlaşıldı mı? Hı. Şimdi okuyalım. Konuyu anladınız mı? Yani şu anda rubai mücerrede katılmış altı bab okuyacağız. Katılmış diyoruz. Çünkü aslında asıl yeri orası değil. Asıl yeri sülasi mezidin rubai bölümü. Ama birebir bunun gibi çekildiği için biz onu nereye katıyoruz?
Rubai
Rubai mücerrede katıyoruz. Anlaşıldı mı? Heh. Ondan sonra beş tane de buna katacağız. İki tane de buna katacağız. Bitecek. Yani yeni bir çekim türü yok artık. Ve sittetün. Buldunuz mu? Şimdi atladığımız yere geri döndük. Atladığımız yere geri dönüyoruz. Ve sittetün. Ne demek sitte? Altı demek. Rakamları da ezberleyin. Vahidun, isnani, selase, erba'a, hamse, sitte, seb'a, semaniye, tis'a, aşar. Tamam. Ve sittetün altı tanesi. Altı bab. Niçindir? Lam geldi. Niçin soruyoruz? Niçindir? Limülhaki dahrace. Evet, ne diyoruz? Dahraceye mülhak. Yani dahraceye ilhak edilenler, katılanlar içindir. Bunların adı neymiş? Adı ne? Dahraceye mülhak. Dahraceye mülhak. Dahraceye mülhak da dersin. Rubai mücerrede mülhak da dersin. Tamam mı? Ve yukalu, evet, denilir. Niçin? Lihâzihi sitteti. Bu altı için denilir. Yani bu altı bab için denilir. Ne denilir? El mülhaku bir rubaiyi. Bak. Adı buna ne denilmiş bir de? Rubaiye mülhak. Tamam. Rubaiye katılmış bablar denilir. Kaç taneymiş? Altı tane. El babu bab, öyle bab ki ele böyle birinci bab. Nereden? Minha. Minha var mı sizde?
Yok mu? Ne var size ondan sonra? Fevale mi? Tamam. Minha olursa o altı babtan. Yoksa sorun yok. O zaman ne diyeceksiniz? E, Rubai mücerrede mülhak bablar altı tane olup onların
Birincisi.
birincisi. Tamam, şöyle de diyebilirsin. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan altı bab
Rubai
Rubai mücerrede mülhak olanlar içindir. Bunların birincisi nedir? Fev'ale. Bak önce vav koyduk. Fev'ale yufev'ilu fev'aleten ve fi'alen. Hmm, iki tane mastarı var bunun. Çünkü dahrecenin de kaç mastarı vardı? Dahrace yudahricu dahraceten dihracen. Bak onun da kaç mastarı vardı? İki mastarı vardı. Dahrace fiil mazi. Yudahricu fiil muzari. Dahraceten mastar. Dihracen o da mastar.
Mas.
İki tane mastarı var. Ondan sonra müdahricün, müdahracün aynı çekimi yine aynı. Anlaşıldı? O yüzden e, iki tane mastarı var. Fev'ale yufev'alu fev'aleten ve fi'alen. Fev'ale yufev'alu fev'aleten ve bir de fi'alendir. Mevzunu, bunun mevzunu nedir? Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen. Havkale yuhavkilu havkaleten ve hikalen dir. Ve demeye gerek yok. Hikalendir. Gördünüz mü? Demek ki havkalenin aslı neymiş?
Fevale.
Havkalenin aslı neymiş?
E, Hiqa.
Havkalenin aslı ne? Hangisini fazlalık koyduk oraya?
Hav. Vav.
Ha? O zaman aslı neymiş?
Hakal.
Hakaleymiş. Anlaşıldı mı? Vav'ı koymadık mı sonradan? Demek aslı hakaleymiş. Ha? Şimdi havkale yuhavkule havkaleten hivkalen olmayacak mıydı? Niye hikalen olmuş? Dikkat ettiniz mi? Havkale yuhavkule havkaleten normalde ne olacaktı?
Ye.
Hivkalen olacak. Niye hikalen oldu? Çünkü e, bir sonraki Maksud kitabına göreceksiniz. Eğer bir harfi illet, vav ya elif var ya, vav ya elif, onun öncesi, vav ya elifin öncesinin harekesi neyse, üstün mü, esre mi, ötre mi? Vav ya elif onun cinsine döner. Mesela vav'ın öncesi esre ise vav neye dönmesi lazım? Yani esre ile vav, vav ile esreyi uzatabilir misin? Esreyi neyle uzatabilirsin? Elif cüzünden bahsediyorum. Elif cüzü var ya. Esreyi neyle uzatabilirsin? Esre var ya esre. Bi diyelim bi. O bi'yi neyle uzatabilirsin? Önüne ne koyman lazım?
Vav ya elif.
İşte hangisini koyman lazım bi ise?
Elif.
Elif cüzüne dönelim biz en iyisi. B, B'yi uzatmak için ne koyman lazım önüne?
Ya.
Evet, ya koyacaksın. Ne olacak? B olacak. Bu olsaydı onu uzatmak için ne koyacaktın?
Va.
Vav koyacaktın. Bü olacak. B'yi uzatmak için önüne ne koyacaktın?
B.
Elif koyacaktın. Ba olacak. Doğru mu? He? Dolayısıyla hivkalen, hiv. Vav'dan önce ne var? Esre. Böyle bir yerlerde vav nereye dönecek?
O.
Ya'ya dönecek. Esre'ye uygun hangisidir? Ya'dır. O yüzden hivkalen ne diye okuyacağız? Hikalene, o yüzden döndü. Anlaşıldı? Tamam. Evet. Havkale yuhavkilu havkaleten hikalen. Ve alametu babın alamet nedir? Söyleyin. En yeküne mazi masinin kaç harf? Dört harf üzerine olması, yani mazisinin olması, ne üzerine olması? Ala erbaati harfin dört harf üzerine olmasıdır. Neyle dört harf üzerine oluyor? Bi ziyadetil vavi, vav'ın eklenmesi sebebiyle.
O.
Nereye? Beynel fa ve aynı. Fa fiiliyle aynı fiil arasında bir vav'ın eklenmesi sebebiyle fiil mazisinin dört harf üzerine olmasıdır.
Dört harf.
Ve bina babın binası ne içindir? Lillazimi,
Lazım.
lazım içindir.
Fakat.
Fakat sadece lazım içindir. Evet. Nerede kalmıştık? Bu babın binası ne içindir dedik? Lazım içindir. Fakat ne demek?
Sadece.
Sadece lazım için. Diyor ama diyor ama buna itiraz yapılıyor. Şurada da itiraz etmesi lazım Şaban Hoca'nın kitabında. Lazım içindir diyor ama bunun bazen lazım, yani müteaddi de, müteaddinin de bu baptan geldiği ne olmuştur? Görülmüştür. Yazıyor buna. Evet.
Tamam. Havkale Zeydun Amran buna benziyor. Evet. Lazım içindir sadece deniyor ama o yüzden biz şey, şey, şemalara işaret koyduk. Soru işareti koyduk onlara. Yani lazım içindir. Sadece lazım içindir. Yani müteaddi bir bab bu babtan gelmez. Müteaddi bir fiil babtan gelmez dense de bazen geldiği ne olmuştur? Görülmüş. Nahu havkale Zeydün. Havkale anlamı neymiş? Ee, böyle güçsüzlükten ellerini böğrüne koydu demek. Böyle. Tamam, yorulmaktan, takatsizlikten e, ellerini böğrüne koymak. Anlamı o. Biraz biraz kısa anlam oldu ama. Havkale Zeydün. Tamam. Güçsüzlükten ellerini böğrüne koy. Yani böyle e, takatsizleşti böyle hani e, ihtiyarladı falan anlamına da geliyor böyle bu şekilde. El babu bab öyle bab ki esani ikinci bab. Aynı şekilde devam ediyoruz. Tamam. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan altı bab Rubai mücerrede mülhak içindir. Bu altı babtan ikinci bab neymiş söyleyin.
Fe yani.
Heh, feyale. Şimdi yağ koyacağız. Nedir? Feyale yufey'ilu feyaleten ve fi'alen. Feyale yufey'ilu feyaleten fi'alendir. Mevzunuhu, bu babın mevzunu. Bunlar arkadaşlar bu babın adı fevale de diyorlar buna. Havkale de diyorlar. Yani mevzunlarıyla da söylüyorlar daha çok akılda kalsın diye. Fevale babı da deniyor. Havkale babı da deniyor. Buna da feyale babı da deniliyor. Mesela beytara gelecek. Beytara deniliyor. Nedir mevzunuhu? Beytara yubeytiru beytaraten ve bitaran. Beytara yubeytiru beytaraten bitaran dir. Tamam. Beytara demek aslı neymiş? Y'yi çıkarınca aslı neymiş?
Biyada.
Betara. Öyle değil mi? Beytara. Y'yi çıkar.
Bana.
Evet. Ve alametu babın alamet nedir? En yeküne mâzî mâsin olması, nevzür olması, ala erbaati harfin dört harf üzerine olmasıdır. Ne ile dört harf üzerine oluyor? Bi ziyadetil ya'i, ya'nın eklenmesiyle nereye? Beynel fâi vel ayni. Faul fiili ile aynı fiil arasında bir ya'nın eklenmesi sebebiyle fiil masinin dört harf üzerine olmasıdır babın alameti. Ve bina babın binası ne içindir? Litta'diyeti, müteaddilik içindir. Fakat sadece müteaddilik diyor ama ama buna da itiraz yapıyoruz. Diyoruz ki bu babtan gelip de lazım e, müte, lazım fiillerin bu babtan geldiği de ne olmuştur? Görülmüştür. Tamam. Nahu beytara zeydunil kaleme. Beytara Yardı. Kim Zeydün Zeyd? Ney el kaleme? Kalemi yardı. Yardı demek niye yardı biliyor musun? Bu normal yarma kırmak değil bu. Ee, önceden kalemler kamışla yazılıyor ya. Ucu kamışlı, ucu sivri. Ucunu yarıyorlar. O çetnik atıyorlar ona. Ki mürekkebe batırdıkları zaman da mürekkebi tutuyor. Yarığın içerisine yazı yazabiliyor. Yoksa mürekkebi tutmaz yani. Tamam. O yüzden o anlamda e, arasına mürekkep girsin diye kalemin ucunu yardı. Kim Zeydün ne el kaleme kalem. E yani ne demek? Şakka yardıhu onu. Veya da şakka şey de olur. Kırdı anlamı da olur. O da olur, o da olur. Sorun yok. Yani kırdı anlamı da verilebiliyor yani. Ama çok yani kırdı demektense öbürü daha makul bir mana. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bakın e, müteaddi fiil değil mi? Gerideki lazım fiildi. İnsanın böğrünü güçsüzlükten güçsüz, takatsiz kalması kendiyle alakalı bir şeydir. Başkasına geçen bir iş değildir. Ama e, kalemi yarması için diyor, e, bir insan ne lazım ona? Yaracağı bir kalem lazım. Müteaddi manası. Üçüncüyü de okuyalım, kalalım. El bab bab öyle bab ki es-salisi üçüncü bab. Bina otuz beş bab, bu otuz beş bab, altı bab rubai mücerrede mülhak içindir. Bu altı babtan üçüncüsü nedir? Şimdi vav'ı bu tarafa koyuyoruz. Fa vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valen fa'vele yufa'vilu fa'veleten ve fi'valendir. Mevzunuhu bu fev'ale babı, fe, fa'vele babının veya da cehvere babının mevzu nedir? Cehvere yücehviru cehvereten ve cihvaran cehvere yücehviru cehvereten cihvarandir. Ve alametu babının alamet nedir? En yeküne mâdî ala erbaati ahrufin masinin dört harfi üzeri olmasıdır. Ne, ne sebebiyle? Bi ziyadetil vavi beynel ayni ve lâmi. Bak aynülle lamül fiil arasında bir vav ziyade etmek sebebiyle fiil masinin dört harfi üzerine olmasıdır. Ve bina bab binası eydan aynı şekilde yani bir önceki babta dediğimiz gibi niçindir? Littadiyeti fakat littadiyeti fakat sadece müteaddilik içindir diyor ama buna da itiraz ediliyor. Çünkü bu babtan lazım fiillerin geldiği de görülmüştür. Tamam. Nahu cehvera zeydunil Kur'ane. Cehvera zeydun el Kur'ane. Geçiş halinde geçemediğin için küçük nun oluşuyor altında. Tamam. Bak cehvera zeydunul Kur'ane. Geçemiyorsun. O yüzden altına küçük nun oluşturuyoruz. Cehvera zeydu nil Kur'ane. Cehvera cehri okudu, sesli okudu. Sesli okudu. Cehri okudu derler. derler.
Cehri namazlar hangi namazlardır? Sabah, akşam, yatsı. Yani sesli okunan namazlar. Tamam. Cehri okudu. Yani sesli okudu. Kim Zeydün Zeyd? Neyi? El Kur'an'ı Kur'an. Kur'an'ı sesli okudu. Bak cehvera şeyden midir? Müteaddi fiil midir? Evet. Çünkü okuması için ne lazım? Bir şey lazım. O yüzden işte o da müteaddi fiil. Tamam mı? Arkadaşlar bunların çekimi birebir ne gibidir? Dahrace gibidir. Tamam. Dahrace'yi hatırlıyorsunuz. Dahrace, yüdahricu, dahraceten. Bir tane daha mastar var fazla. Dihracen. Ondan sonra fiil muzarının başına mü koyuyorsun. Müdah, ricün. Ondan sonra müdah, racün. Ondan sonra fiil muzarının başına lem koyuyorsun.
Lem yeda.
Ee, bak dahrace yüdahricu. Lem yüdahric. Tamam. Lem yudahric, lemma yudahric, ma yudahricu, la yudahricu, len yudahrice, li yudahric, la yudahric. Yuyat, dahric.
Dah.
İyi koymaya gerek yok. La tudahric. Karşı sayfaya geçiyoruz. Müdah, racun. İsim mef'ulün aynısı. Tamam. Müdahracun. Yani mastar mimi ismi isim mekan. Ondan sonra mastarı alıyorsun. Dahrace yudahricu dahrace ten. E zaten T var onda. O zaman ne yapacaksın? Zaten T varsa o zaman bir de vahideten kelimesi koyacaksın. Dahraceten vahideten. Bakalım sayfasına. Tamam. Dahraceten vahideten e, dahraceten haseneten. Ondan sonra evet. Bakalım yapmış mı o şekilde. E, müdahracun dahraceten vahideten. Bak. Dahraceten vahideten dahraceten haseneten duhayricetun dahrici dahraciyun dahraciyun tası gidiyor isim yaparken. Dahraciyun ahsenu dahraceten ma ahsenu ma ahsene dahracetehu ahsen bi dahraceti. Tamam, dört yüz seksen yedi o. Ondan sonra e, havkaleyi çekersiniz dört yüz doksan bir. Havkale yuhavkilu havkaleten hikalen oluyor, tamam. Havkalenin meçhul ne?
Huqal.
Hu duhrice. Hu gile. Tamam. Dahrecenin meçhulü duhrice. O zaman havkalenin meçhulü hukile. Tamam. Yuhavkilu yuhavkilu biliyorsunuz. Ha, Beytara'nınki nasıl? Beytara'da da şöyle bir şey var. Beytara, Beytara'nın meçhulü ne?
B bir.
Beytara'nın meçhulü ne?
Büytira olması lazım. Ama onda da ne oluyor? Büy. Y'nin öncesi ötürü olduğu için Y neye dönüyor? Vava dönüyor. Hani dedik ya kendi cins dönüyor. O yüzden büytira değil ne oluyor? Büytira. Ha? Beytara yübeytiru beytareten bitaran mübeytirun öyle gidiyor. Ondan sonra bir de neyi çekecek? Bunların hepsini birer defa çekin. Oturmamış dilinize. Beytira'da dört yüz doksan beşinci sayfada ve e, Cehvere var ondan sonra. O da dört yüz doksan dokuz. Tamam. Veya birer tane çekelim bunu. Birer tane beraber çekelim. Önce havkaleyi çekelim. Havkale yuhavkilu havkaleten hiqalen. Muhavkilun muhavkalun lem yuhavkil lemma yuhavkil ma yuhavkilu la yuhavkilu len yuhavkile li yuhavkil la yuhavkil havkil la tuhavkil muhavkalun havkaleten vahideten havkaleten haseneten huveykiletun havkaliyyun ahsenu havkalenten ma ahsene havkaletehu ahsin bi havkaletihi. Beytara yubeytiru beytareten bitaran mübeytirun mübeytarun lem yubeytir lemma yubeytir ma yubeytiru la yubeytiru len yubeytira li yubeytir la yubeytir beytir la tubeytir mübeytarun. Ondan sonra mastar alıyorum. Beytareten vahideten beytareten haseneten büveytiratun beytariyyun ahsenu beytareten ma ahsene beytaratehu ahsin bi beytaratihi. Sonuncusu cehvera. Cehvera yücehviru cehvereten cihvaran mücehvirun mücehverun lem yücehvir lem, lemma yücehvir ma yücehviru la yücehviru len yücehvira li yücehvir la yücehvir cehvir la tücehvir mücehverun cehvereten vahideten cehvereten haseneten cühe cüheyyiratun cüheyyiratun İlal oluyor orada. Vavı değişiyor. Vavı yaya dönüyor. Gelecek o. Vav yaya dönüyor. İkisi yağ olduğu için şeddeleniyor. Cüheyyiratun cehveriyyün ahsenu cehvereten ma ahsene cehveretehu ahsin bi cehveretihi dedik ve burada kaldık. Tamam. Üç bab bitti. Yarın da diğer üç babı okuyup bu altı mülhak babı inşallah bitirmiş olacağız. Elhamdülillahi Rabbil alemin.